Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bu videomuzun konusu namaz. Belki de bin beş yüz videonun en fazla konusu namazdır. Namaz üzerine çok fazla söyleşi ve konuşma yapmak zorunda kalıyoruz. Rabbimizin bizden istediği salat, dua ve destek manasında Kur'an'da geçtiği gibi ritüel namaz da vardır. Namazı inkar eden, namazı kabul etmeyen dostlar, arkadaşlar, komşularımız, çevremizdeki insanlar, başka dinden olanlar ya da bizim dinden olduğunu iddia edenler hiç fark etmez. Ortak bir noktaları var dostlar. Namaz yok diyenler, haccı, orucu ve buna benzer bütün ibadetlerin hepsini iptal etmek zorundalar. Şu anda kendileri sadece namaz üzerine video yapıyorlar. Fakat ben bir iki tanesiyle telefonda konuştum. Dedim haccın ve orucun, itikafın olmadığına dair de dedim videolar yapın. Şimdi adam namaz yoktur diyor. Başka bir şey demiyor. Salat destektir. İyi, hadi orucu da insanlara anlatın. Haccı da insanlara anlatın. Mecbur. Ritüelin birisini iptal eden hepsini iptal etmek zorundadır dostlar. Namaz yoktur diyenler mecburen itikafı bile iptal etmek zorundalar. Şimdi ayet diyor ki itikaftayken eşlerinizle cinsel ilişkiye girmeyin mesela. Namaz yoktur diyenlere sorun. Bakın ne hale getiriyorlar. O itikafı ne yapıyorlar? Örnek olarak söylüyorum. Bu bir kenara koyalım. Namaz için verdiğim o kadar emeğe rağmen e, biliyorsunuz Bana Namazı Göster kitabım var benim. Bana Namazı Göster kitabımın içine e, hadislerdeki bütün namazları aldım. İşine gelen hadisi e, almış demesinler diye Kutubu Sitte'deki abdest, ezan, namaz. Hepsinin hadisini aldım mecburen. Onun için kitapta biraz kalın oldu. Yani dört yüz seksen beş sayfa düşünün yani. E sonra bu kitabın içine Hristiyanların, Yahudilerin namazını aldım. Bizdeki namaz çeşitlerini aldım. Tarikatların namazlarını aldım. Çünkü tarikatlardaki namazların şartları mezheplerden farklı. Dört mezhebin namazı farklı. Tarikatların namazı farklı. Mezheplerle farklılıkları var. Normal Diyanet'in namazı da farklı. Hepsinin böyle yani kucağımızdaki bütün taşları döktük. Namaz bu kardeşim. Namaz yoktur diyenlerin de delilini aldım. Kendisine telefon açtım. O yıllarda YouTube'da namaz yoktur, namaz salattır diyen en güçlü kişinin Telefon açtım, kendisiyle konuştum, o da mutlu oldu. Tabii dedi, insanlar okusun dedi, kararını versin dedi. Bölmeden, parçalamadan adamın namaz yoktur diyenin sitesinden aldım, kitabıma koydum. Alta da kaynağı yazdım. Namaz yoktur diyenin delili bu kardeşim. Ben zanda bulunmuyorum, adamın delili bu. Ayetler de bu. Sonra Kur'an'daki namazı koydum. Namazın sesi, namazın şekli, namazda ne okunur, namazla ilgili ne varsa koydum. Karar sizin. Fakat yine de, yine de işte bugünkü video yeni bir namaz buldum. Arkadaş, Allah'ın farzının yanına neler bulmuşlar ya, neler bulmuşlar. Ben sonradan icat edilen bir on on beş tane namazı yazdım zaten. Ama adamlar üretmişler. O kadar ilginç namazlar üretmişler ki. Şimdi buyurun yeni bir namazı hep beraber dinleyelim dostlar. Ee, eşkal, e, şimdi göreceksiniz, şöyle açayım. Gördüğünüz gibi e, dantel takkeli bir kardeşimiz. Bu dantel takkeli şuradan bayrakları da koymuş. Türk bayrağı ve yanında kendi inancının bayrağı var. Artık hangi dernekse ya da hangi cemaatse onu da bilemiyorum. Siz yakından bakar görürsünüz. Şimdi gördüğünüz gibi sünnet-i seniyeye uygun ay parçası gibi de yüzü var maşallah. Şimdi bu kardeşimiz bizi yeni bir namazla tanıştıracak. Dantel takkeli kardeşimizin namazını dinliyoruz. Tabii şimdi ben buradan tam bir dakika ileri aldım dostlar. Neden biliyor musunuz? Bir dakika bir marş dinletiyor. İlahi mi marş mı? Ben linkini alta atacağım. Siz kendiniz dinlersiniz. O bir dakikalık e, ilahi ya da marştan sonra şöyle bir duayla başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallahi ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'mel nasir. İnnallaha basirun bil ibad. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar değerli izleyiciler.
Arapça güzel. Sorun yok değil mi? Kaf çatlatmada, elif uzatmada problem yok. Evet, devam ediyoruz.
on dokuz Mayıs olma hasebiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anar, cesur, girişimci ruhlu ve enerjileriyle geleceğimize umut olan gençlerimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Rabbim inşallah bu bayrağın altında e, yaşamayı, huzurlu bir şekilde yaşamayı cümlemize nasip etsin inşallah.
E, bunların hepsini önüne aldığı nottan okudu arkadaşlar. Oraya şimdi notu almış on dokuz Mayıs özel mesajı diye. Gördüğünüz gibi bunun takdirini size bırakıyorum. Dantel takke de yakışıyor. Devam edelim.
Evet, bu akşamki dersimizin konusu Selatul Hediye, Selatul Leyletut Def ve Selatul Vehşe.
Hı.
Bu namaz hususunda sizden bahsedeceğim.
Üç tane namaz. E, video uzun. Ben altına linkini koyacağım. Siz diğer iki namazı dinleyin. Ben vahşet namazını size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi konumuz vahşet namazı. Neymiş bu vahşet namazı?
Vahşet namazı, aynı zamanda Selatul Hediye, hediye namazı ve aynı zamanda da diğer bir adıyla da Selatul Leyletut Def, yani defin gecesi namazını inşallah sizlerle beraber paylaşacağım.
Ee, özür dilerim dostlar. Hepsi vahşet namazının öteki adlarıymış. Yani iki, üç tane ayrı namaz değil. Bu vahşet namazı aynı zamanda bir hediye namazıymış. Ve leyl, ilk gece, yani kabre girdiği ilk gece kılınan namaz olduğu için leyl, yani gece namazı deniyormuş. Asıl adı vahşet namazı. Şimdi bu vahşet namazını beraber dinliyoruz dostlar.
Tabi vahşet namazı bir hediye namazıdır. İnsanın dostu için, arkadaşı için, yakın akrabası için öldüğünde, sesini duyduğunda en güzel hediye, en elinden gelen en e, kazançlı hediye vahşet namazıdır. Eğer kılabiliyorsunsa vahşet namazını dostun için hediye olarak kıl.
Vahşet namazı. Evet.
Tabi hediye namazı, vehşet namazı akşam nama, akşamın başlangıcından sabah ezanına kadar kılınır. En iyisi yatsı namazından sonra, akşamı kıldın hemen peşine yatsıyı, yatsı namazından sonra bu vahşet namazını kılmak daha faziletlidir. Vahşet namazı kabrin ilk gecesinde kılınmaktadır. Yani eğer insanın örneğin cenazenin, vefat edenin defni biraz uzadısa veyahut da birkaç gün tahire düştüse, ne zaman defnolunduysa bu namaz o gecede kılınmaktadır.
Eğer toprak görmezse namazı kılamıyorsunuz dostlar. Diyor ki herhangi bir meseleden dolayı defin geciktiyse üç beş gün defin edilemedi, kılınamıyor. Toprağa konulduğu gece kılınması lazım. Adam bir hafta önce öldü, öldüğü gün kılamıyorsunuz. Toprağa konduğu gün kılıyorsunuz. Yani bu hediyeyi adama toprak nasip olmadıysa veremiyorsunuz. Balıklar yedi, patlamada öldü ya da ceset bulunamadı. Cenaze bulunamadıysa bunu kılamıyorsunuz. Öyle bir namaz. Toprağa verildiği gece kılınması gerekiyormuş. Bakalım şimdi.
Ve öyle yapmalıyız ki bu namazı eksiksiz bir şekilde, dikkatli bir şekilde kılmalıyız. Bu çok önemlidir. Örneğin mesela bir kişi istese vefat eden babasına, annesine veya yakın dostuna birkaç tane vahşet namazı kılmak istediğinde kılabilir. Günümüzde sanki vahşet namazını sadece hocalar kılıyormuş gibi insanlarımız, halkımız algılıyor. Hayır, böyle bir şey yoktur. Bu vahşet namazını sizler de kılabilirsiniz. İnşallah bu akşam bunu sizlere de öğretelim. Tabi biliyorsunuz, hatırlatalım. Siz de bir dostunuza en güzel vereceğiniz hediye bu vahşet namazı olsun. Bunun sevabı nedir?
Şimdi sıra geldi sevabına. Arkadaşlar bu namazı kendiniz için kılamıyorsunuz. Ölen bir yakınınız, akrabanız, bir dostunuz için kılıyorsunuz. O öldüğü zaman, toprağa konduğu zaman akşam namazından sabah namazına kadar vakti varmış. Yatsı namazından sonra kılınması daha uygunmuş. Ve dinliyoruz şimdi sevabı neymiş?
Bunu öncelikle sizlerden, sizlerin huzurlarına arz edeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, buyuruyor ki, e, ölen insan için en zor zaman, en zor an kabrin ilk gecesidir. İnsan arkadaşından, annesinden, babasından, elinden, gününden, dostundan ayrılmış, iki metrelik bir kabir, sekiz metrelik bir kefen, bir de eğer varsa amelindir. Yoksa da hasire dünya vel ahire, dünya da
sekiz metre kefen bana biraz fazla gibi geldi ama göbekten olabilir belki, bilemiyorum. Ya da çift kat yapıyorlardır. sekiz metre kefen, çadır mı açacaksınız yoksa sadece saracak mısınız? Neyse olabilir, vardır bir sebebi.
husrandadır, ahiret de husrandadır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den e, sordular ki bu namazın sevabı ne, nedir ya Resulallah? Buyuruyor ki eğer bir kimse bu namazı kılarsa Allah tarafından bin tane melek o insanın mezarına gönderilir. Her biri farklı farklı elbiselerde.
Şimdi aynı elbiseyle değil, farklı farklı elbiselerle bin tane melek geliyormuş. Bu da hadis arkadaşlar. Şimdi e, bizim ehli sünnetin hocalarına, cemaatlerine soruyoruz. Böyle bir hadisten haberiniz var mı? Bakın böyle bir namaz var. Böyle bir namazdan haberiniz var mı? Neden kılmıyorsunuz? Bir sürü eşimiz, dostumuz öldü. Neden öğretmiyorsunuz? İki tane vahşet namazı kılsak ne olur yani? Bir sürü arkadaşımız var. Şimdi bu adam işkembeyi kübradan atmıyor. Bir şey biliyor da söylüyor. Peki bu adamın vahşet namazı niçin bizim tarikat, cemaat ve diyanetler tarafından uygulanmıyor? Adam hadis veriyor. Yoksa hadis inkarcısı mı oldu bunlar? Hadisleri inkar mı ediyorlar? Siz hadisleri inkar mı ediyorsunuz? Bakın adam hadis veriyor. İnkar mı ediyorsunuz hadisi?
Ve daha sonra kabrin darlığını kıyamete kadar o insana genişletir. Bu iki rekat kılacağımız bu iki rekat namazın özelliği, faydası dostumuza budur.
E, kabri genişliyor. E, niçin genişliyor? Çıkıp dolaşsın diye. Şimdi kabir dar, dar olunca rahmetli mefta kabirde çıkamıyor. Sağa sola dönemiyor. Yer dar. Kabri kıyamete kadar genişleyince o da can sıkıntısından işte olta atıyor, geziyor, dolaşıyor. Çünkü artık kabir geniş. Rahat rahat sağa döner, sola döner, kaşınır. Dizlerini kendine doğru çeker, geri bırakır. Artık ne kadar genişliyorsa. E çok genişliyorsa çıkar gider başka yerlere takılır. Çok büyük faydası varmış. Kabir genişliyormuş.
Öyle ki insanın kabri genişliyor. Namaz kılan insan için Resulullah buyuruyor, eğer bir kimse bu namazı kılmışsa buna inansın ki, bunu bizden öğrensin ki şöyle güneşin doğduğu her şey ki üzerine güneş ışını yansımaktadır. Onun her biri için insana bir sevap yazılmaktadır.
Allah Resulü söylüyor bunu, hadis. Her güneş ışığına bir sevap. Düşünün dostlar. İkramiyeye bakın. Yalnız inşallah kabir nasip olur. Bunlar bunu yazarken herkese kabir nasip oluyor zannedebilirler. Ama herkese kabir nasip olmuyor. Bu da ille kabir, ille kabir diyor. Peki kabir nasip olmazsa ne olacak? Bu kadar sevaptan mahrum kaldı. Adamın suçu ne? Adam denizciydi, denizde balıklara yem oldu. Adam bu kadar sevaptan mahrum kalacak. Neden? Kabir olmadığı için.
Ve insanın derecesi kırk derece yukarı gitmektedir.
Evet, yüksek ateşten serumu yiyeceksiniz. Çünkü diyor ki derecesi diyor kırk derece yukarı çıkacak diyor. Derece kırk derece yukarıya çıkacaksa normalde otuz altı buçuk. Hadi otuz yedi kurtardı. Hadi çocuksa otuz, otuz sekiz de kurtarır da bir yetişkin için kırk derece yukarı çıkmasını ben uygun görmüyorum. Yine de siz bilirsiniz. Eğer bir insanın derecesi kırk derece yukarıya çıkarsa Allah muhafaza entübe olabilir. kırk bir ve kırk iki derece zaten yani geri dönüşü zordur. Ee, onun için e, soğuk e, bir duş e, rahmetliye iyi gelir diye düşünüyorum. E, ama nasıl konur sekiz metre kefenin içine e, o soğuk su onu da bilemiyorum. Ama kırk derece hmm, yükselmesi, yani kırk derece, evet kırk derece yükselmesi hakikaten büyük problem diye düşünüyorum dostlar. E, Rabbim ateşinizi düşürsün inşallah.
Hem kendimiz için faydalı bir namazdır, hem de bir dostumuz için faydalı bir namazdır. Tabi çok önemlidir. Bizler sadece cenazelerimizde, ölenlerimizde, Allah ölenlerimizin ruhlarını şad etsin, sadece yemek vermek, ihsan vermek, sadece bunu biliyoruz. Ama değildir. En önemlisi, ondan da önemlisi bu vahşet namazıdır.
Vahşet namazı.
Bunu inşallah bundan sonra unutmayalım. Her zaman duyduğumuzda kılalım.
Arkadaşlar ben linkini altına atayım, devamını siz dinleyin. Samimiyseniz, eğer samimi bir ehli sünnetseniz ilkeli olun, vahşet namazını kılın. Öyle hadis inkarcılığına gerek yok. Bak adam kapı gibi hadisi verdi. Yalnız dikkat edin, rahmetlinin derecesini kırk derece yükseltmeyin. Maazallah bir daha ölmesin, bir daha vefat etmesin. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar. Şey var ya, adama hurafeyi gösteriyoruz. Sen buna inanmıyor musun? Sen bu hadisi inanmıyor musun? Hadi o zaman bana namazı göster. Bana namazı göster kitabımın temeli budur. Arka sayfası budur. En büyük hurafi, en büyük yalanı hadislerde ve sünnetlerde adamın masasına koyduğum zaman adam deve sidiği içilir mi, kıl öpülür mü dediğim zaman adam bana diyor ki bana namazı göster. Hadi siz bana vahşet namazını gösterin. Kur'an'da yok. Kur'an'da yok. Vahşet namazı Kur'an'da yok. Hadi bana hadisten gösterin. Bak adam bulmuş. Adam bulmuş vahşet namazı. Eğer böyle bir namaz varsa siz niye kılmıyorsunuz? Size Kur'an yetmiyor. Size hadis ve sünnet lazım. Hadis ve sünnet olmadan Kur'an anlaşılmaz. Kendinizi yırtıyorsunuz bana namazı göster diye. Hadi buyurun vahşet namazını bana gösterin. Hangi hadis, hangi sünnet ve neden siz kılmıyorsunuz? Neden vahşet namazınız yok? Neden kılmıyorsunuz? Siz mi hadis inkarcısısınız? Yoksa bu hadisi okuyan adam mı iftiracı? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle. Bunlara suçüstü derler. Tamam mı? Bunlara suçüstü derler. Siz yine sormaya devam edin tabii. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.